y eşittir fx fonksiyonundan bahsetmiş. y eşittir 1 bölü 2 çarpı fx-2-1 diyor. Arkadaşlar şu tepe noktasını alalım. Şimdi burası 0,2 noktası değil mi? Bak x-2 dediği için parantez içinde absesi 2 azalttığı için normal fx fonksiyonundan bu iki birim sağa kayar. 2 azaltma sağa kayacak. Bak iki birim bunu sağa kaydırdığını hayal et. Bir de 1 bölü 2'ye çarpmış. Bu 2'de ne olacak? 1 bölü 2'ye 1 olur. E zaten biri oldu. Bir de biraz altmış bak. Ordinattan bir çıkarmış. O zaman iyice aşağı gelecek. Yani buraya gelecektim. O tepe noktası e, yani şu uç noktamız aşağıya aşağı e, orijinin iki birim sana geldi. Yani buraya geldi A şıkkında olduğu gibi. E, diğer şıklarda buraya gelmiş ama diğer şıklar yönünü de değiştirmiş arkadaşlar. Mesela e, fonksiyonumuz böyleydi. Diğer şıklar böyle yönünü değiştirmiş. Yönü değiştirecek bir e, şey oluşmadı. Böyle bir hamle yapmadık. Sadece sağa öteledik ve aşağı öteledik. Ee, bu şıklarımızı ya eliyoruz. Doğacağımız az şimdi. Ee, anlaşılmayan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz bunu.